Merhaba arkadaşlar, bugün inşallah kupa kasabileceğiz. Şu sıralar harbiden böyle kupa kasmamız engelleniyor. Dün canlı yayındaydık. Sakin bir yayın geçiriyorken bir anda elektrikler gitti, gelmedi. Ben de başka eve geçtim. Umarım burada güzel maçlar döndürürüz. Kısa olabilir video ama dediğim gibi videosuz bırakmak yerine zaten sezonun da bitimine var. Umarım tekrardan toparlarız. İlk rakibi de hemen bulduk, güzel. Kupası bizden daha yüksek geldi. Fırın Kraliyet Devi destesi dün canlı yayında çok isteniyordu. Dedim videosunu çekeyim. O kadar da güzel bir deste değil. Bak şimdi fırın atacağız ama en azından iskelet fıçısını savunalım. Çünkü hançer düşesi varken fırının kuleye ulaşması imkansız yani. Yani rakipte böyle hançer düşesi olunca hiç çalışmıyor. Topçu birliği olunca da gidip işte ateş ruhu kuleye vuramıyor bile. Rakipte muhafızlar destesini oynuyor klasik. O yüzden Kraliyet Devi destesi alacaksanız o kadar iyi destler varken fırınlaya gerek yok bence. Dün harbiden bayağı bir kişi çete yazdı. İyi de izleniyorduk. Bir anda elektrikler gitti harbiden. <laughs> Şanssızdım şu sıralar. Bizi fişekçi zorlayabilir de ana kuleyi açarsak iyi olur. İlk önce iskelet fıçısını bekliyorum. Tamam. Fırın anca savunmada böyle iş yapıyor. Onu da yapsın bir zahmet. Atakta zaten kullanamıyoruz. Bir yandan da ana kuleyi açalım. Adamın elinde güç madencisi yokken yakalamamız lazım aslında. Şimdi girelim. Kraliyet Devi'yle iyi hasar çıkaracağız. Geri dönüşünde çok yiyebiliriz ama. Dikkatli oynayalım. Sol tarafa çok fazla iksir harcamak istemiyorum aslında ama fişekçi de var. Şimdi korumalar atmamız lazım. Sağ taraftan her türlü hasar yiyeceğiz. Vurduk, bari hasar yiyelim. Allah çarpsın bize oyun oynanıyor. Abi duvar yıkıcısı dört kere mi patladı? O kadar vurmuyor ya. iki bin yedi yüz vurdular. Tam bir tane de muhafız vursun. O kadar vurmuyordu ya. Ulan ben bu oyunu <laughs> unuttum, ne oldu? Vallahi o kadar vurmazlar, eşitleriz diye düşündüm. Kule gitti lan. Yıldırım alıyoruz en azından. Son on saniye.
Neyse yıldırım atalım. Goblinlerin de o kadar canı yok ki. Bir umut attı ama. Gerçi bu maç çok garip şeyler döndü. En azından kazanabildik. Ya belli olmaz. Belki yedi yüz canı vardır. <laughs> Onu da yeni öğrenirim. Ulan ya şansımıza bak. Yine hançer düşesi geldi. Fırın yine çok çalışmayacak. Arkadan Anka'yı bırakalım. Herhalde balon destesi falan oynamıyordur ki bir sonraki kartta fırın. Balon falan atsa döndürürüz. Sanki dev destesi de oynamıyor gibi rakip. Çünkü şövalye oduncu aynı destede gitmiyordu. Fırını atalım. Bir yerde çalışsın bari. Oğlum alan vursana bari. Neyse şimdi Anka'nın arkasında bir tanesi vursa yeter. Gerçi baskı mı yapsak? <laughs> Bıçakları da yok. Bir oduncuyu sallayalım. Evrimi dönsün. Güzel. Bir tanesi vurdu. Şu prensi de hemen keselim. Bıçaklar yokken yakalamak daha kolay oluyor. Adam bir de şövalye atmak zorunda kaldı. Korumalar o kadar güçlü ki. Bıraksa harbiden herhalde bir yedi yüz hasar çıkartırdık. Varil daha iyi olur. Anka bizim için önemli kart. Adam sağlam geldiğinde çıkartırız. Ulan ya fırını bastık ama keşke yıldırım ilk atsaydık. Fırın yakalar mıyız be? Atlamayacak. Ulan üç vuruşta alıyor. Ateş ruhu gidene kadar üç tanesi doluyor. Bu sonuncuyu vurabilir ama. İyi güzel. Tamam keşişi de var. Kesin bunda üst silahşör vardır. Arkada Anka'yı bırakalım. Yıldırımsız savunmamız gerekebilir üst silahşörü. Gerçi evrimli oduncu da bayağı anti. Şu üst silahşör de boş geldiği zaman var ya savunması çok kolay. Tekrardan kraliyet devini atsak Anka attığı kartları temizler zaten. Baskıya devam. Adam da savunmaya öyle kartlar attı ki hepsi çok güçlü. Anka ile hepsini temizleriz. Oo bir de keşiş geldi. Aman Prens kuleye vurmasın. Güzel toparladık. Aslında var ya yıldırım atasım yok benim ya. Hemen alalım kulesini. Oynamayak şuna daha fazla. <laughs> Abi normalde yıldırım atsak daha garanti olurdu da. Alır mısın kraliyet devi?
Adam da özelliği falan güzel bastı ya, savunacak gibiydi. Sonra ekibi de bulduk güzel. Adamda Prenses Kulesi var. Sonunda fırında çalışacak. Adamın hem Prenses Kulesi olması lazım hem de böyle deprem gibi büyüsünün olmaması lazım. Yani fırının çalışması için bayağı bir ihtimal gerekiyor. Muhtemelen bait deste oynuyor. Bu da analizciydi bu arada. Dart'la kestik güzel. Şu an için Muhammed Light'ın analizcisi. Eskiden aslında Morten'e falan da yardım ediyordu da. Herhalde ikisine de şu an yardım ediyor olabilir. Daha C R L'de başlamadı bu arada. Umarım başlayacak. Güç madencinin özelliğine basabilir diye geriye çektim. Adam da bir anda geldi, köstebek destesiymiş. Adam da yok yok ha. Vallahi ruhsuz yakalandık bir de. Yarasalar biraz vuruyor. Neyse en azından çok hasar yemedik. Kraliyet devini atmayacağım. Adamın ne oynadığı tam belli değil. O yüzden tehlikeli. Belki şu an iskelet ordusu falan da vardır. Fırını bırakalım. Fırın onu zaten oyalar. Çok da hasar yemedik, hatta öndeyiz bile. Adamda dev iskelet de var. Harbiden adamın D'si bambaşkaymış. Aslında diğer tarafa doğru çeksek. Şimdi daha da fazla iksir harcaması lazım. Anka'yı da bırakalım. Adamın kartlarını eriteceğiz. sekiz kartını da çıkardı herhalde. Görmediğimiz bir şey yok. Bina kartının olmaması işimize gelecek. Kraliyet devini ne zaman alsak vururuz. Sadece güçlü madenciye dikkat etmek lazım. Onu da adam kolay çıkartıyor aslında. Normalde böyle bir D S de yok. Adam kendi kafasından uydurmuş. Tam zamanda bir varil. Güzel savunduk. Hatta atak sırası bizde. Biz girelim. Zaten her türlü vuracağız. Yıldırım da güzel oturdu. Hatta ruh da atalım. Yine sıfırlayalım güçlü madenciyi. Bence bir analizcinin de oyunu biliyor olması lazım. Yani belirli bir kupaya kadar çıkması lazım. Yani ne bileyim işte ilk on bine bile giremeyen bir analizci bence çok iyi olmayabilir. Çünkü eşleşmeleri bilemez. Artı da fena çalıştırmadı ama zaten bayağı öndeyiz. Tekrar Kraliyet Devi atsak. Hem ruh var. Sıfırlarız yine güçlü madenciyi. Bu adamın kupası fena değil mesela. İlk beş yüze falan da girebiliyor. <laughs> Gerçi Dart'ı da yanlış attı. Bir övdük vallahi.
Yıldırım bassak alıyor sol tarafı. İyi oyundu. Zor şartlar altında oynadım ama bence D S'de pek iş yokmuş gibi duruyor. Yani daha iyi D S'ler var dediğim gibi. Fırın maçtan maça hiç çalışmıyor. Belki kafes daha iyi gidebilir onun yerine. Ama yani balıkçı keşiş bu metada daha çok işinize gidebilir. Yani onu da tavsiye ederim. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.